Depo için daha uygun yerler de var. Bir de eğitim yapılan araziye bakalım isterseniz.
Okey.
Arazimiz büyük. Yani alternatifimiz çok.
Wow. Türk ordusuna hayran kaldım. Hem çelik bir disiplin hem de müthiş bir freedom, özgürlük var. Interesting. Alayda çok renkli tipler var.
Hı hı. İşte bizim diğer ordulardan farkımız. Askerlerimizi hem disiplinli yetiştiriyoruz hem de onlara inisiyatif veriyoruz.
Good. Çok iyi. Pozitif bir işbirliği oluyor. Ah tabii. Nizamiye'de başıma gelenleri saymazsak.
Ha, çuvaldan bahsediyorsunuz.
Aslında büyük bir skandal ama siz iyi niyetli.
Merak etmeyin. Bir daha olmaz. İncelemeye buradan başlayalım mı?
Hı? Good. Ah. Bir dosya eksik. Cipten alayım.
Size eşlik etmemi ister misiniz?
No thanks. Siz yorulmayın.
Aha da düşman.
Dur, kımıldama, kaldır ellerini.
Oh my God! Ah!
La bu daha düz yolda yürüyemiyor. Eğitim bunun neyine ya? Başka birini bulamamışlar mı?
Şşş, beyler, Amerikalı bu eğitim için mi gelmişti? Sakata gelmeyelim.
Şşt, şaşkın. Yusuf uzman ne dedi? Ha? Arazideki düşmanı pusuya düşürün dedi. Ha? Aham da arazi, aham da pusu, aham da temsili asker düşman. Help me! İmdat! İmdat! Go, go! Go inside! Inside go!
Bağırma dengesiz! Yakaladık seni! <laughs>
İkiniz de çok dikkat edin. Amerikalı misafirimize bir daha yanlış yapılsın istemiyorum.
Siz hiç merak etmeyin komutanım. Her şey kontrol altında.
Komutanım zaten yapmış oldukları ağır eğitim tornatı kollarını bile kaldıracak halleri kalmadı.
Ama yine de siz dikkat edin.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım, dediğiniz gibi düşmanı arazide pusuya düşürdük.
Ne düşmanı?
Ecnebi.
Komutanım, <laughs> göründüğümüz kadar değiliz herhalde. Ortak eğitim olduğunu bizden sakladınız ama bizden kaçar mı hiç?
Değilsiniz.
Siz beni delirtmek mi istiyorsunuz? Ne yapmaya çalıştığınızı zannediyorsunuz ha?
Şimdi komutanım şöyle söyleyeyim. Bunu size Yusuf Uzman izah edecek.
İzah edeyim komutanım. Bir daha olmayacak.
Hep oluyor. Siz bunu hep yapıyor.
Sorry.
Easy, easy.
Komutanım.
Levent, gelir misin bir dakika?
Git şu bölüğünle konuş, bu rezalete bir an önce son versinler. Adama her seferinde bir şey yapıyorlar. İstenmeyen durumlarla karşı karşıya geleceğiz.
Emredersiniz komutanım. Ancak misafirimize kışlada tek başına gezmemesini söylersek bu tür olaylar başına gelmez.
Ne demek şimdi bu?
Yani demek istediğim şu arazi keşfi işini bir plan programa bağlasak bu tür tatsızlıkları yaşamayız.
Bunu sonra konuşacağız Levent.
Emredersiniz komutanım. Kerim.
Emredin komutanım.
Eğitim bitmiştir, istirahat var. Ha, bir de şu yeni gelen askerlerin dosyasına bakılırsa pek tekin değiller. Bir nizamiye sor bakalım girişte bir problem yapmışlar mı?
Emredersiniz komutanım.